Kamuya memur alımları kısıtlandı ama hastanelere personel ve işçi alımları devam edecek. Mehmet Şimşek yaptığı açıklamada kamuya 3 yıllığına personel alımının kısıtlandığını ve sadece emekli olan personel kadar memur alımı yapılacağını söyledi. Bakan daha önce yaptığı açıklamada Sağlık Bakanlığı'nın bu düzenleme kapsamının dışında olduğunu ve hastanelere personel alımında bir pozitif ayrımcılık uygulanacağını söyledi. Yani hastanelere personel ve işçi alımları kaldığı yerden devam edecek. Sadece diğer kurumlar için personel alımı kısıtlaması var. Hastanelere ise KPSS'den sonra personel ve işçi alımı yapılması bekleniyor. İlan geldiğinde paylaşacağız. Sayfamızı takipte kalıp finans7.com mobil uygulamasını ücretsiz indirerek hastanelere personel alımından bildirimle haberdar olabilirsiniz. Siz de aşağıdaki yorum kısmından hangi şehre, hangi kadroya personel alımı beklediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hastanelere personel alımı hemşire, sağlık teknikeri, sağlık teknisyeni, diyetisyen, fizyoterapist, ATT, güvenlik görevlisi, temizlik görevlisi, klinik destek elemanı, tıbbi sekreter gibi kadrolara yapılacak. Söz konusu personel alımı geldiğinde finans7.com olarak takipçilerimize haber vereceğiz. Finans7 mobil uygulamasını ücretsiz indirerek bildirimle haberdar olabilirsiniz.